Ederim.
Seyircimiz, hadi gelin bu programı bugün yine beraber yapalım. İlişkilerimizi güçlendirmek, sorunlarımıza çözüm bulmak üzere arkadaşlarımız telefon başında. Kimseye anlatamadıklarınız varsa biz uzmanı evinize getiriyoruz. Telefona bağlandığınızda bulunduğunuz şehri, ismi söylemenize hiç gerek yok. Sadece sorununuzu, derdinizi anlatın ve nasıl davranmanız gerektiğini bir uzmandan dinleyelim. Ve sorularınızı da bize ulaştırın lütfen. Hem sorularla hem canlı telefon bağlantılarımızla sorunları birlikte çözmeye ne dersiniz? Biraz sizden, biraz bizden. Gördünüz, anlattım sabahleyin.
Evet, evet.
Ee, dün, dün gece neler yaşanıldığını gerçekten dün gece hiç uyumadım. Dolayısıyla sevdiğin ve yakın bir arkadaşın olunca da hani kadıncağız o halden hastaneye yattı, tansiyonları çıktı doğal olarak.
Tabii.
Çünkü evliliği...
Biz de her, her şekilde ona destek olmak, böyle kriz dönemlerinde işte e, yanında olmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Evet.
İster istemez.
Şimdi e, Serhat Yabancı için sorularınız, e, dertleşmek için telefon numaralarımız ekran başında. Bu arada Serhat'cığım hayırlı olsun.
Ha, teşekkür ederim.
E, artık Serhat'ı sahnelerde izleyebileceğiz. En yakın gösteri ne zaman?
yirmi yedi Ocak'ta tarzı bir gösterimiz var. Böyle küçük küçük biz de minik minik akşam sekizde yirmide.
Saat kaçta? sekizde.
Evet.
Peki. Serhat Yabancı şey başlığın ne?
İzleyicilerimizi bekleriz.
Konu başlığın ne?
İlişki mi çelişki mi?
İlişki mi çelişki mi? Tamam. Çok süper.
Evet.
Yani çok da çok güzel şeyler de hem eğlenerek öğreneceksiniz.
Evet evet. Bir de bu boyut, evet.
Tavsiye edilir efendim gitmenizi.
Bekleriz efendim.
Peki yirmi iki yaşındayım ablacığım, İstanbul'da yaşıyorum. Canım benim. Ailem bey beni köyümüzdeki amcamın kızıyla evlendirmek istiyor. Evlensem mutlu olur muyum demiş. Ah canım benim ya.
Şimdi e, seninle daha önce yaptığımız programda şeyi çok vurguladım. O da sosyal medyada viral oldu.
Hangisi?
Sevgisiz evlilik diye.
Hmm.
Sevmeden evlenmeyin. Ne dedik? Sevmeden evlenirseniz bu çok büyük bir kumardır. Ya hakime götürüyor ya hekime götürüyor.
Peki doğru söylemiştim bunu.
Şimdi evet, şimdi bu açıdan baktığımızda problem bir. Şu hikayede birinci problem. yirmi iki yaş evlenmek için çok uygun değil. Yani insanlar aslında o yaşta bir de zaten ailesinin lafıyla, ailesinin sözüyle hareket ediyorsa kesin olgunlaşmamıştır. Bak yirmi iki yaşındayım.
Ha.
Annem, babam beni köydeki bilmem kimin kızıyla evlendirmek istiyor. Burada bir irade yok. İradesi olmayan insanın seçimi olmaz. Seçim yeteneği olmayan bir insanın da koca veya baba vasfı yok. Sen önce bir iraden, irade gösterecek.
Doğru.
İrade güç demektir. Evlilik güçlü insanların yapması gereken bir ilişki tarzıdır. İki güçlü insan bir araya gelir. O iki güçlü insan ortak bir kümede bir sistem yürütür. İki zayıf evlilik yürütemez. Bir zayıf bir güçlü birbirine eğer desteklemezse yürütemiyor. Biz hep şey zannediyoruz. Hani bir elmanın iki yarısı bir araya gelmiş gibi. Hayır, iki, iki yarımdan bir tam çıkmıyor.
Peki ne yapsın şimdi bu yirmi iki yaşındaki gencecik çocuk?
Amcasının kızıyla <laughs> evlendiriyorlar.
Yani şimdi ben burada kendi adıma söyleyeyim. Bir defa akraba evliliğine ben karşıyım. Ne olursa olsun tartışmasız. Biyolojik olarak da bunun çok olumsuz sonuçlarını görüyoruz. Evlilik olarak da çok olumsuz sonuçlarını görüyoruz.
Tabii.
Yani bunun diğer boyutlarıyla ilgilenmiyorum ama ben akraba evliliğine kendi adıma karşıyım.
Ama önce biyolojik.
Evet, biyolojik olarak da ne kadar büyük zararların olduğunu da görüyoruz.
Tabii.
Ülkenin de ekonomisine de bunlar sonuçta bu bir, bir ailede bir kişi hastaysa o toplumun hepsi hastadır aslında.
Hepsi hasta oluyor.
Herkes ondan etkileniyor. Bütçenize etkileniyor, psikolojinize etkileniyor. O aile istihdamla görev alamıyor değil mi? Aile huzursuz, mahalle huzursuz, komşu huzursuz. Yani böyle düşünün. Şimdi akraba evliliğine karşı bu bir. İkincisi o yaş evlilik için uygun değil.
yirmi iki yaş mı?
Evet. Türkiye'de şu an kadınların evlilik yaşı yirmi dört nokta yedi, erkeklerinki yirmi yediye yakın.
Kaç yaş uygun?
Niye yirmi iki yaşında bir an önce evlenmeye çalışıyoruz? Çocuk daha ergenliği tam bitirmemiş. Muhtemelen meslek sahibi de olmamış. Anlatabildim mi?
Tabii.
Bu yaştaki bir bireyin kendi karakterini bulmadan, ne için, ne, işini doğru dürüst seçmeden, mesleğini seçmeden bir eş seçmesi ne kadar mantıklı? O olgunluğa erişmeden. Hadi diyelim evlendirdiniz. Şu artı, artık geçmişten gelen ve hiçbir şekilde bize fayda sağlamayan nikahta keramet vardır. Zamanla işte düzelir kavramlarının hiçbiri doğru değil. Ne dedik daha önce? Adam olan biriyle evlenin. Adam edeceğim diye düşündüğünüz biriyle evlenmeyin.
Evet.
Adam olsun, kadın da kadın olsun, iki taraf iki şekilde iki taraf olgunlaşmış, o düzeye gelmiş bir şekilde evlensin.
Adam ve kadın olmak cinsiyet meselesi değil ama yani.
Evet, tabii cinsiyet değil, şahsiyetle ilgili bir şey.
Şahsiyet meselesi, doğru.
Tabii adam mesela, yani o çok güzel bir sözdür işte senin söylediğin gibi, hani adam meselesi, hani adam olmak cinsiyetle ilgili şahs değildir, şahsiyetle ilgilidir.
Şahsiyet.
Karakter ve olgunlukla ilgili bir şeydir. Akraba evliliği yanlış. yirmi iki yaş yanlış.
Diren kardeşim.
Evet, tanımadığım, bilmediğim biriyle evlilik yanlış. Benim kuzenim amcamın kızı diyor. Tamam da sen onun sadece görünen tarafını biliyorsun. Sevgi dili nedir? Karı koca dili nedir? Paylaşım dili nedir? Cinsellik veya duygusallık paylaşım nedir? Bunu bilmiyoruz. yirmi yıl birini aynı yerde tanısan bile onun senin için iyi biri veya doğru biri olduğunu asla yaşamadan bilemezsin.
Evet.
Bu çok nettir. Biz insanların sosyal kimlikleriyle duygusal ilişki kimliklerini aynı zannediyoruz.
Peki.
Dışarıda çok iyi olan insanların çoğu evlilikte çok kötü olabiliyor.
Buradan ailesine seslenelim.
Evlendiğinizde.
yirmi iki yaşındaki bir çocuğu evlendirmeyin. Ee, amcasının kızıyla hiç evlendirmeyin.
Ve bu çocuğun ihtiyacı değil, bu ailenin kendi ihtiyacı zaten. Aile muhtemelen kendi başka hesaplar peşinde.
Evet. Kim bilir nasıl çıkarlar güdüyorlar orada.
Çok net. Tabii ki çok net.
Peki şimdi son dönemde sosyal medyada da görüyorsunuz. Ee, erkekle restorana gittiğimde Ben para ödemem diyen de var. Yo, hayat müşterektir, Alman usulü deyip birlikte ödeyelim diyen de var. Yo, bir sevgilim olsun, öderim canım, ne olur diyen de var.
Nefes alsın yeter, ben her şeyi öderim.
<laughs> Hayır, gerçekten bir uzmandan bunu öğrenmek istiyorum. Ee, şey ama o tabii veremiyoruz. Sevgili Şahan Gökbakar da e, bir e, ünlüyü taklit etmiş.
Taklit etmiş dedin. Çekti.
Çok da e, bu konuda konuşan da var. Senin fikrini çok önemsiyorum ve merak ediyorum.
Hı.
Gerçekten ikili ilişkide doğum günü, özel gün haricinde erkeğe hediye aldığın zaman o ilişkinin enerjisi kaçar mı?
Erkeğe hediye alırsan ilişkinin enerjisi katmaz. Erkek kadına, kadın erkeğe hediye alırsa ilişkinin enerjisi her zaman artar. Özel, özel günleri kutlamak, birbirine hediye almak, hediyeleşmek her zaman müthiş bir motivasyondur.
Özel gün haricinde.
Özel gün harici müthiş olur.
Bir sürpriz mesela. Peki para? Mesela restorana gittiğimde diyelim ki biz sevgiliyiz.
Hı. Sen beni yemeğe davet ettin. Diyelim sen sevgilini yemeğe davet.
Tamam.
Kim davet ederse o öder. Ama tanışma döneminde erkeğin daha çok görev alması gerekir.
Hayır. Sevgiliyiz.
Niye hep ben ödüyorum? Hani eşittik.
Erkeksin.
Bak ne oldu biliyor musun? Şartları eşitlemeye geldiğimizde eşitiz diyoruz ama sorumluluk olduğunda topu oraya atıyoruz. Neden erkekleri bir para kaynağı gibi görüyoruz? Neden erkeklerin sürekli kadına imkan sağlaması gereken bir dinamik gibi görüyoruz?
Erkekleri e, hayır canım, öyle görmek değil.
Her şey ortaksa,
Erkekleri para kaynağı olarak görmüyorsun ki.
ama bazıları diyor ki sadece erkek ödeyecek diyor. Hesabı ödemeyen erkekle ben görüşmem diyor mesela.
E çünkü ilişkinin enerjisi bozuluyor.
Bunu diyenler kim diyor bunu ama bak bu senin...
O zaman e, uzmanlar diyor.
Hayır bak şöyle bir şey, bu doğru değil. Yani bütün hesapları erkek ödeyecek. Bence hesapları erkek öder, sıkıntı yok ama arada kadın da ödesin. Arada kadın da ona hediye alsın. Arada nedeni yokken ya hayatım bugün çok güzel bir gömlek gördüm. Ben içimden geldi sana aldım desin.
Hı hı.
Anlatabildim mi? Kadınlar artık eşlerine sadece donla çorap almaktan vazgeçsin. Çünkü en, <laughs> en çok aldıkları bu. Anlatabildim mi? Gömlek de alsınlar, ayakkabı da alsınlar, tişört de alsınlar. Şimdi ne oldu? Bunun hiçbir zararı yok. Bizim erkeklerimiz çaktırmıyor ama alınan hediyeden müthiş keyif alıyorlar.
Öyle mi?
Müthiş ötesi. Yani hanımefendiler bizi dinliyorsa bugün gidin don almayın lütfen. Gidin eşinize bir güzel bir gömlek alın. Güzel bir...
<laughs> Don niye alayım ya?
Ama hep öyle çünkü yani çocuklarını alırken hep kocaları da bir çocuk gibi görüyorlar ya.
<laughs> Don yeni yılda kız arkadaşımı alırım. Kırmızı don alsın diye.
Yani <clears throat> şey yap, yapsınlar mesela bugün eşinizin haberi yoktur.
Ne alırsa hoşuna gider mesela erkeğin.
Yani mesela kullandıkları kıyafet, en aktif kullandıkları kıyafet olabilir, ayakkabı olabilir, kıyafet olabilir ya da onların en çok sevdiği teknolojik aletler olabilir. Mesela bir işte oyun konsolunun bir dinamiğini, mesela çok istediği bir telefon varsa bütçeniz, imkanınız mesela. Alın bakalım ilişkinin dinamiği bozuluyor mu yoksa müthiş bir keyif mi alıyor? Bir erkeğe alışverişe gidiyorsunuz diyelim bir mağazaya. Siz sekiz parça alıyorsunuz. Adama da beş tane beşli çorap alıyorsunuz. O beş çorap o sekiz parçanın üstünü örtüyor.
Yönetmenim diyor ki tuttuğu takımın forması olur diyor.
Ha, tuttuğu takım forması.
Vallahi bir şey söylüyor. Hüseyin çok, Hüseyin Trabzonsporlu mu Hüseyin?
Ha, Fenerbahçeliymiş.
Bizdenmiş.
Fenerbahçe forması bizden değil, biz Galatasaraylıyız ama Fener'i de seviyoruz tabii ki. <laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim sana kızlar. Vallahi burada neler yazıyor senin için. Olur mu öyle şey? İlişkinin dengesi bozulur. Ben niye parayı ödeyeyim demiş sevgili Emel.
Niye ödesin? Neden bu bir sorun? Bak erkek hep ödemesin ödesin demiyorum. Kadın ödemesin diyorum. Erkek daha çok ödesin.
Hayır.
İmkanı varsa daha da çok ödesin.
Ama son dönemdeki tartışma şu. Ben niye ödeyeyim? Sen beni yemeğe götürecek cesaretteysen benim yemeğimi karşılayacak güçte de olmalısın.
Ama davet eden, ama zaten başta dedim, davet eden kişi ödemeli dedim. Ben seni davet ediyorsam ben ödeyeceğim.
Ama ilişkide davet diye bir şey yok ki.
Ama ilişkide, ilişkide beraber gidiyorsak, bak beraber gidiyorsak, evli değilsek, senin de bütçen varsa arada kadının da ödemesi gerekir.
Hadi bugün yemeğe gidelim oluyor.
Bak arada kadının da ödemesi gerekir.
Ee, Beyaz T V Instagram sayfasında şurada benim kırmızılı bir fotoğrafım var. Bunun altına yorumlarınızı yazar mısınız? Çok merak ediyorum. Sizce ilişkide, e, ilişkide için söylüyorum ama yeni tanışma için söylemiyorum. E, evlilik, evlilik de diyorum.
Evlilik demiyorsun.
Evlilik de diyorum.
Evlilikte bütçeler ortaksa kimin ödediğini çok genelde erkekler ödüyor zaten. Yani o evlilikte çünkü bütçe ortaklığı varsa o para zaten havuzdan çıkmış gözüyle bakılıyor.
Hı hı. Peki seyircilerimin sorularını, cevaplarını çok merak ediyorum.
Alalım bakalım. Döşeyin oraya bakalım gelsin.
Bir telefonumuz var.
<laughs>
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi iyi yayınlar diliyorum.
Hemen sizin görüşünüzü alalım.
Hoş geldiniz.
Sizce e, bir yemeğe çıkıldığında kadın mı ödemeli, erkek mi?
Ee, Valla hangisinin durumu varsa.
Hangisinin durum varsa. Buyurunuz, sizi dinliyoruz şimdi.
Evet, davet ederim.
Buyurunuz.
Ee, şimdi ben akraba evliliği yaptım. yirmi üç senelik evliyim.
Hı hı.
En başta büyük bir hata yaptım ve akraba evliliği yaptım.
Hı hı.
Ee, ve eşim sürekli beni kıskanıyor ve sürekli aldattığımdan şüpheleniyor ve artık evlilik yani temelden yıkıldı. Yani boşanma devresine kadar gitmek üzere. Ve ben ayrılmak istemiyorum ama eşimi nasıl düzeltebilirim? O kıskançlığı üzerinden nasıl atlatabilirim?
Peki hiç aldattınız mı eşinizi?
Hayır. Ama sürekli
Bir kadın da, bir kadın da şimdi sizi Serhat Bey'le baş başa bırakacağım ama bir kadın da ateş olmayan yerden duman çıkmıyor. Eğer bir şey varsa kadınlar hissediyor. Biraz göz çapkını olabilir misiniz?
göz çapkını olabilir. <laughs> Göz çapkını olabilir.
Olabilir. <laughs> Bir dakika.
Ama güzele bakmak sevap diyorlar.
Oo, tam benlik biri var şu anda. Bir reklama gidip geliyorum bir dakika.
Yani kadın da <laughs>
Güzele bakmak sevap değil o. Güzel bakmak sevap. Ama erkeklerin işine öyle geliyor. Reklamdan sonra hemen geliyoruz sizle detaylı konuşmaya.